Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle müşterimizin kaskını yeniden tasarlıyoruz. Öncelikle vizörünü çıkartıyoruz. Ardından vizör yataklarını da söküp güneşlik, iç petler ve havalandırma kanallarını söküyoruz. Sonrasında zımparalama işlemine başlıyoruz. Kaskı zımparaladıktan sonra maskeleme bandıyla kaskın boya gelmesini istemediğim yerleri maskeliyorum. Sonrasında astarlama işlemine geçiyoruz. İnce katlar halinde astarımızı uyguluyoruz. Ardından bir gün kurumaya bırakıyoruz. Astarımız kurudu ve çizim için hazır. Kaskın bu tarafında aslanlı bir tasarım olacak. Diğer tarafında ise Yamaha logolu bir tasarım olacak. Aslanın yüzündeki ayrıntıları falan çizdim ve diğer tarafı da çizmeye başladım. Yamaha logosunun maskelenmesini yaptım. Kask genel olaraktan böyle görünüyor. Vernikliyorum ve sonuç.